Şimdi maaşlarımız her ayın kaçında yatıyor değerli arkadaşlarım? 21, 22, 23'ünde yatıyor değil mi? Başkanım bizim maaşlar bir ay geriden geliyor diyen <clears throat> kardeşlerim vardı. Değerli arkadaşlar, maaşlarınız bundan sonra her ay olması gerektiği gibi her ayın ilk haftası yatacak. Yusuf Başkan, bu ayki maaşları yarın yatırıyorsun. Ocak ayının maaşlarını da Şubat'ın ilk haftası yatırıyorsun. 10 gün içerisinde sizler iki maaş almış olacaksınız değerli arkadaşlar. Bu da sizin hakkınız. 6 aylık bir fark söz konusuydu. O 6 aylık sözleşme imzalanmadığı bir 6 aylık dönem var ya arkadaşlar. O 6 aylık farkınız da bir hafta içerisinde hesaplarınıza geçecek. Onu da yapacağız. Aldığınız ikramiye sayısı. Allah nasip ederse bu sayıyı artırıyoruz arkadaşlar. Yılda 22 ikramiye alacaksınız. 22 ikramiye. Bu ikramiyeler her ay verecek. Bayramlarda da her ay aldığınız ikramiye aylık birer ikramiye alacaksınız. Kurban Bayramı'nda 5, Ramazan Bayramı'nda da artı 5 ikramiye almış olacaksınız. Bu haliyle en düşük maaşımız, evli bir kardeşimizin en düşük maaşı 3533 lira artı ikramiye olacak. Bekar kardeşlerim de 3330 TL artı ikramiye alacak. Daha çok inşallah ekonomik imkanlarımız fazla olsun. Kuruşuna kadar fazlasıyla size vermezsem Allah bana onun hesabını sorar. Kahramankazan Belediyesi elindeki her türlü imkanı hizmet yoluyla vatandaşlarına, maaş yoluyla da çalışanlarına inşallah vermeye devam edecek.